Arkadaşlar merhaba, dershaneburada.com YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Nida hocanız. Biliyorsunuz ki önümüzde yazılı dönemleri başlıyor. Bu Kasım ayında. Biz de sizlere yazılı dönem başlamadan önce bir ön hazırlık, bir ön çalışma olsun diye bir takım yazılı soruları hazırladık. Bugün bunları beraber sizlerle çözeceğiz. O zaman başlayalım. İlk sorumuza bakalım arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerin doğru olanların yanına D, yanlış olanların yanına Y yazınız ve doğrusunu aşağıya yazınız diye bir ibaremiz var. Bakalım şimdi beraber. Sözlü edebiyat döneminde beyit ve aruz ölçüsü kullanılmıştır. Arkadaşlar bu yanlıştır. Sözlü edebiyat döneminde beyit ve aruz ölçüsü kullanılmamıştır. Köktürk yazıtları Türk Edebiyatı'nın ve Türk tarihinin ilk yazılı belgeleridir. Arkadaşlar evet, bu doğru bir ibare. Köktürk yazıtları Türk Edebiyatı'nın, Türk tarihinin ilk yazılı belgeleridir. Uygur döneminden kalan eserler Altın Yoruk, Sekiz Yükmek ve Irk Bitik'tir. Evet arkadaşlar, bunu da doğru bir ibare. Uygur döneminden kalma eserler Altın Yoruk, Sekiz Yükmek ve Irk Bitik'tir. Edebiyat tarihten yararlandığı gibi tarih de edebiyattan yararlanır. Tarihi gerçeklik edebi metinlerde yeniden yorumlanır. Evet arkadaşlar, bu da doğru bir ibare. Bir edebi eseri layıkıyla ve tarihi manasıyla anlamak için önce o devrin genel hayatını, yaşayış ve düşünüş tarzlarını ve o devrin insanların hayat ve evren hakkında neler bildiklerini öğrenmemiz gerekir. Arkadaşlar bu da doğru bir ibaredir. Dini hayat edebi dönemleri belirleyen etkenlerden biridir. Edebiyatın dini hayata, dini hayatında edebiyata ve dile etkisi vardır. Evet arkadaşlar, dini hayat edebi dönemleri belirleyen etkenlerden biridir. İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı, İslamiyet sonrası Türk Edebiyatı olmak üzere farkındaysanız dini hayatın edebi dönemleri etkilediğini zaten görüyoruz bu ayrımla beraber. Dolayısıyla bu da doğru bir ibaredir. Türkler İslamlaşma sürecinde tabii bir kültür değişimi yaşamamıştır. Yeni bir estetik anlayışı içerisinde kendilerini bulmamışlardır. Bu estetik anlayış dünya görüşünde, yaratılış telakkisinde, hayat ve varlık tasavvurunda kendini göstermemiştir. Arkadaşlar bu yanlış bir ibare. Türkler İslamlaşma sürecinde tabii bir kültür değişimi yaşamışlardır. Bu yeni bir estetik anlayışı içerisinde kendilerini bulmuşlardır.
Bu estetik anlayış dünya görüşünde, yaratılış telakkisinde, hayat ve varlık tasavvurunda kendini göstermiştir arkadaşlar. Bu yanlış bir ibaredir. Türk Edebiyatı'nın dönemlere ayrılmasında dil, din, tarihi olaylar, coğrafya, lehçe ve şive farklılıkları etkili olmuş mudur? Tabii ki de olmuştur arkadaşlar. Bu doğru bir ibaredir. Türkler 8. yüzyıldan itibaren Müslümanlığın etkisinde kalmış ancak İslamiyet'in Türkler arasında yayılması 12. yüzyılda gerçekleşmiştir dersek arkadaşlar ilk cümleye kadar ilk yan yargımız doğru. Türkler 8. yüzyıldan itibaren evet Müslümanlığın etkisinde kalmış ancak İslamiyet'in Türkler arasında yayılması arkadaşlar 12. yüzyılda değil 10. yüzyılda gerçekleşmiştir. Dolayısıyla bu yanlıştır. İslam uygarlığı etkisinde verilen ilk eserler Kutadgu Bilig, Divan Lügati Türk, Atabetül Hakayık ve Divan-ı Hikmet'tir. Bu dönem geçiş dönemi olarak da bilinmektedir arkadaşlar. Bu doğru bir ibaredir. Evet arkadaşlar, doğru yanlış sorularımızı bitirdik. Şimdi ikinci sorumuza bakalım beraber. Birinci sütunda Türk destanlarının adları, ikinci sütunda da bu destanların sahibi olan Türk devletlerinin adları veriliyor. Bizden bu destanların kime ait olduğunu tespit ettikten sonra o devletin önündeki harfi ilgili destanın sonundaki kutucuk içine yazmamız istenmiş. Arkadaşlar birinci sütunda Manas destanı Kırgızlara ait bir destandır. Dolayısıyla sol kutucuğuna F harfini yazacağız. Şu destanı arkadaşlar Saka Türklerine ait bir destandır. Dolayısıyla C'yi şu destanın yanına yazıyoruz. Ergenekon destanı arkadaşlar Göktürklere ait bir destandır. Dolayısıyla Ergenekon destanının yanına da arkadaşlar Göktürk destanını yazacağız. Göktürkleri yazacağız pardon. Türeyiş destanı arkadaşlar Uygur Türklerine, Uygurlara ait bir destandır. Dolayısıyla Türeyiş'in sol kutusuna da A yazacağız. Oğuz Kağan destanı ise Büyük Hunlara ait bir destandır. Yani Hunlara ait bir destandır. Buradaki sol kutucuğumuza da arkadaşlar B yazacağız. O zaman Manas, Kırgız, Şu, Saka, Ergenekon destanı arkadaşlar Göktürklere ait. Türeyiş destanı Uygurlara ait. Oğuz Kağan destanı ise Hunlara aittir arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerleri doldurunuz demiş. Bakalım, Türkler tarih boyunca arkadaşlar Köktürk, Uygur, Arap, Kiril ve Latin arkadaşlar alfabelerini kullanmışlardır. Koşuk, sav, destan gibi ürünler Türk Edebiyatı'nın İslamiyet öncesi arkadaşlar dönemine, Türk Edebiyatı dönemine aittir. Edebiyat nokta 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 gibi bilimlerden yararlanır dersek arkadaşlar, edebiyat, tarih, din, psikoloji, sosyoloji gibi bilimlerden yararlanır arkadaşlar. Türk Edebiyatı nokta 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 ve nokta nokta olmak üzere 3 ana döneme ayrılır dersek, İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı öncesi Türk Edebiyatı, İslamiyet'in kabulünden sonra gelişen Türk Edebiyatı, İslamiyet'in kabulünden sonra ki Türk Edebiyatı ve Batı etkisindeki Türk Edebiyatı olmak üzere arkadaşlar 3 ana döneme ayrılıyor. Nokta nokta Türk Edebiyatı'nın ilk yazılı ürünüdür dersek arkadaşlar Orhun yazıtları, Orhun yazıtları Türk Edebiyatı'nın ilk yazılı ürünüdür arkadaşlar. Türk Edebiyatı'nda nokta nokta yüzyılından itibaren yazılı dönem başlamıştır. Arkadaşlar 8. yüzyıldan itibaren yazılı dönem başlamıştır. Yani 8. yüzyıldan itibaren Orhun yazıtlarıyla birlikte bizim Türk Edebiyatı'ndaki yazılı dönemimiz başlıyor arkadaşlar. Şimdi diğer sorularımıza bakalım. Çoktan seçmeli sorularımız var. Aşağıdakilerin hangisinde edebiyat tarihinin tanımı verilmiştir? Edebiyat tarihinin tanımı verilmiştir. Toplumları, milletleri etkileyen hareketlerden doğan olayları zaman ve yer göstererek anlatan, bunların arasındaki ilişkileri inceleyen bilim dalı. Toplumların oluşumundaki etkenleri ve gelişim yasalarını ortaya koyan bilim dalı. Sözlü veya yazılı olarak ortaya konmuş ürünleri belirli bilimsel yöntemlerle inceleyen bilim dalı. Arkadaşlar Ceyhan edebiyat tarihinin tanımını soruyor bizden. O yüzden cevabımız Ceyhan'dır. Sözlü veya yazılı olarak ortaya konmuş ürünleri belirli bilimsel yöntemlerle inceleyen bilim dalına biz edebiyat tarihi diyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bilgi yanlışı vardır denmiş. Orta Türkçe devrinde Türkçe, Kuzeydoğu Türkçesi ve Batı Türkçesi olmak üzere ikiye ayrılır. Batı Türkçesi Hazar Denizi'nin güneyinden geçerek batıya yerleşen Oğuz Türklerinin yazı dilidir. Arkadaşlar bu doğru bir ibare. Batı Türkçesi 13. yüzyıldan günümüze kadar kesintisiz devam etmiştir. Evet arkadaşlar bu da doğru. Batı Türkçesi Eski Anadolu, Osmanlı Türkçesi ve Türkiye Türkçesi olmak üzere 3 devre ayrılır. Evet arkadaşlar bu da doğru. Türkiye Türkçesinin başlangıç dönemi Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşu kabul edilir. Arkadaşlar bu da doğru bir ibare ama A seçeneği doğru bir ibare değildir arkadaşlar. Orhun kitabelerinden alınan aşağıdaki metinlerin hangisinde edebiyat din ilişkisine örnek gösterilebilir denmiş. Edebiyat din ilişkisinden bahsediyor. İyi bilgili insanı, iyi cesur insanı yürütmezmiş. Bir insan nasıl kabilesi milleti akrabası kadar barındırmazmış dediğimizde burada edebiyat ve din ilişkisine dair bir örnek söyleyemeyiz. Fakir milleti zengin kıldım, az milleti çok kıldım. Yoksa bu sözümde yalan var mı? Bakalım, bu olabilir. Milleti besleyeyim diye kuzeyde Oğuz kavmine doğru, doğuda Kıtay, güneyde Çin'e doğru 12 defa büyük ordu sevk ettim. Arkadaşlar burada da edebiyat din ilişkisine örnek gösterilemiyor. Küçük kardeşim Kültigin vefat etti. Kendim düşünceye daldım. Görür gözüm gibi bilir aklım bilmez gibi oldu. Derken burada da edebiyatın dinle ilişkisine dair bir örnek göremeyiz arkadaşlar. Babam Kağan'ı, annem Hatun'u yükseltmiş olan Tanrı, il veren Tanrı, Türk milletinin adı sanı yok olmasın diye kendimi o Tanrı Kağan oturttu derken arkadaşlar. Bakalım burada evet edebiyatın dinle ilişkisinin daha keskin, daha belirgin olarak ortaya konduğunu görebiliriz. Babam Kağan'ı, annem Hatun'u yükseltmiş olan Tanrı, il veren Tanrı, Türk milletinin adı sanı yok olmasın diye kendimi o Tanrı Kağan oturttu derken Tanrı'nın yeryüzündeki temsilcisi olarak kendini gördüğünü burada bize belirtiyor. Dolayısıyla Orhun kitabelerinde yer alan arkadaşlar bu ibare edebiyatın dinle ilişkisine örnek gösterilebilir.
Bu ibarenin Orhun kitabelerinde yer alıp almadığı konusunda bir kesinlik vardır diyemeyeceğim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bilgi yanlışı vardır diye sorulmuş. Türklerin 8. yüzyıldan 13. yüzyıla kadar kullandıkları tek yazı dili eski Türkçedir. Arkadaşlar bu doğru. Eski Türkçe Köktürk, Uygur ve Karahanlı devletlerini içine alır. Orhun kitabeleri Kök Türkler devrinde yazılmıştır arkadaşlar. Bu da doğru. Kutadgu Bilig, Divan Lügat-ı Türk ve Atabetül Hakayık eski Türkçe ile yazılmıştır. Evet arkadaşlar, doğru bir ibare. Türkler Uygur, Köktürk, Arap, Kiril ve Latin alfabelerini sırasıyla kullanmışlardır. Arkadaşlar buradaki bilgi yanlışı neden? Evet, Uygur, Köktürk, Arap, Kiril ve Latin alfabelerini sırasıyla kullanmışlar fakat Köktürk, Uygur, Arap, Kiril ve Latin alfabeleri sırası bu şekilde olduğu için cevabımız Edirne'dir arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir bilgi yanlışı vardır diye sorulmuş bize. Yerleşik hayata geçiş Türklerin hayatı ve sanatında önemli değişikliklere neden olmuştur. Evet arkadaşlar, bu doğru bir ibare. Edebiyat tarihi toplumların edebiyatını etkileyen bazı tarihi olayları inceleyip değerlendirir. Bu da doğru. Tanzimatla başlayan batılılaşma çabaları sonucu Türk edebiyatına yeni nesir türleri girmiştir. Evet arkadaşlar. Değil mi? Roman, hikaye gibi yeni nesir türleri giriyor. Türk edebiyatı tarih boyunca değişik kültürlerle etkileşim içinde olmuş, farklı ulusların edebiyatlarından etkilenmiştir. Bu da doğru arkadaşlar. Değil mi? Arap ve Fars edebiyatından etkilendiğimizi zaten divan edebiyatı şeyinde zaten görüyoruz döneminde. Yine Fransız edebiyatından etkilendiğimizde Tanzimat'la beraber değil mi arkadaşlar? Görüyoruz. Türklerin İslam öncesi sözlü eserleri yüzyıllarca halkın belleğinde yaşadıktan sonra Göktürk alfabesiyle yazıya geçirmiştir arkadaşlar. Bu da doğru bir ibare. Bu yanlış bir ibare arkadaşlar. Yani cevabımız Edirne. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde birleşik sözcüklerin yazımı ile ilgili bir yazım yanlışı vardır? Köylü elindeki büyükbaş hayvanları keserek kıtlığa direnmek zorunda kaldı. Arkadaşlar burada doğru bir yazım var. Defterine çala kalem çizdiği portreler ileride usta bir ressam olacağının işaretiydi. Dün gece boyunca yağan yağmur olağanüstü yağmur. Dün gece boyunca yağan olağanüstü yağmur tüm sokakların sele teslim olmasıyla sonuçlandı. Arkadaşlar buradaki de doğru bir yazım. Dedemin ölümden sonra başsağlığı dilemek için gelen Emin amcayı da affetmişti babam. Doktor, bu da sağlık ocağı arkadaşlar. Bu da doğru bir yazım.
Çala kalem. Bu da doğru bir yazım ama Denizli'deki arkadaşlar doğru bir yazım değildir. Edebiyat bakalım bu parçayla ilgili çıkarımlardan hangisine ulaşılabilir demiş. Edebiyat hangi konuya değinirse değinsin o konuyu kendi ilgi alanına katan bilim dallarıyla yarışamaz. Tarihi bir olayı işleyen bir edebi metin bir tarih makalesine bilgi açısından denk olmaz. Edebiyat ürünleri bilimsel bir tarihi eseri kadar güvenilir de değildir. Sanatkarların amacı okurlarını etkilemek, onlarda güzellik duygusu uyandırmaktır. Sadece hiçbir okurda ve bir edebi eseri tarih kitabındaki gibi alıp okuyamaz arkadaşlar. Bu parçayla ilgili çıkarımlardan hangisine ulaşılabilir dersek, estetik kaygı edebi eserlerin çıkış noktasını oluşturur. Evet arkadaşlar, yazar ve şairler eserlerinde tarih biliminden evet yararlanıyorlar. Bu da doğru ama tarih biliminden yararlanıyor ama buradaki yararlanmış amacı, asıl bu eseri meydana getirirkenki amacı okurlarını etkilemek ve güzellik duygusu uyandırmak. Tarih biliminden yararlanarak tarihi konuları değişik bir şekilde yorumlayabilir, kurgulayabilir eserlerinde yazar. Edebiyat en çok tarih bilimiyle ilişkilidir. Arkadaşlar bu yanlış bir ibare. Bu yani aslında doğru bir ibare sayılabilir ama bizden ne istiyor? Bu parçayla ilgili çıkarımdan bahsediyor. Biz de bu parçayla ilgili çıkarımdan bahsettiği için biz sadece 2 ve 3 diyebiliriz. O yüzden cevabımız Edirne'dir arkadaşlar. Aşağıdaki yazarların hangisi edebiyat tarihçisidir diye bize sormuşlar. Bakalım arkadaşlar. Mehmet Akif Ersoy, Ahmet Hamdi Tanpınar, Mustafa Necati Sepetçioğlu, Halil İnalcık, Yavuz Bahadıroğlu. Arkadaşlar bize edebiyat tarihçisini soruyor. Ahmet Hamdi Tanpınar'dır cevabımız. Çünkü 19. yüzyıl Türk Edebiyatı diye bir kitabı vardır ve edebiyatın tarihi dönemlerini işler arkadaşlar. O yüzden cevabımız Ahmet Hamdi Tanpınar. Yukarıdaki boşluklara aşağıdaki kelimelerden hangisi sırasıyla getirilmelidir diyor. Göktürk kitabeleri 8. yüzyılda Bilge Kağan'ın yeğeni Yolluk Tigin tarafından yazılmıştır. Yolluk Tigin, o zaman A, B ve E gitti arkadaşlar. Bu kitabelerin dili 1893 yılında Danimarkalı bilim adamı tarafından, yani Danimarkalı bilim adamı William Thomson tarafından arkadaşlar çözülmüştür. O yüzden cevabımız Ceyhan arkadaşlar. Aşağıdaki eserlerden hangisi Uygur döneminde yazılmış bir eserdir? Benden Uygur döneminde yazılmış bir eser istiyor. Kutadgu Bilig, Divan-ı Hikmet, Atabetül Hakaik, Orhun Abideleri, Irk Bitik arkadaşlar, Irk Bitik değil mi? Uygur döneminde yazılmış bir eserdir. Altın Yoruk 800 yükmekle beraber.
Ve bakalım 14. sorumuza bakıyoruz beraber şimdi. Diyor ki aşağıdaki numaralar ile verilen dönem isimlerini harf ile verilen eser isimleriyle eşleştirerek harfleri numaralarının yanındaki yay ayraç içine yazınız diyor arkadaşlar. Dönem eserleri, dönemlere ve eserlere bakacağız şimdi. Geçiş döneminde yazılmış bir eser hangisi olabilir arkadaşlar? Kutadgu Bilig değil mi? Yani İslamiyet'e geçiş dönemiyle beraber yazılmış bir eser Edirne. Yazılı dönemde yazılmış bir eseri soruyor bize. Arkadaşlar ne olabilir? Köktürk kitabeleri değil mi? Orhun abideleri, Orhun yazıtları. Sözlü dönem ne olabilir arkadaşlar? Koşuk. Evet, koşuk olabilir tabii ki de. Denizli. İslami dönemde yazılmış bir eser arkadaşlar ne olabilir? Koşma değil mi? Koşma. Batı etkisinde gelişen Türk Edebiyatı'nda arkadaşlar Makber değil mi? Bolu cevabımız. Yukarıdaki cümlelerde yer alan fiilimsileri bulunuz demiş bana. Hadi hep beraber bulalım. Başarı için iki anahtar kelime vardır. İnanmak ve çalışmak. Herkes gidince öğretmen konuşanları yanına çağırarak onları uyardı. İki tane cümlemiz var. Bakalım ilk cümlemize. İnanmak ve çalışmak değil mi arkadaşlar? Burada inanmak ve çalışmak fiilimsiyle meydana gelmiş sözcüklerdir. İnanmak, inanmak, çalışmak. Arkadaşlar buradaki maklar bize neyi verir? İsim fiil değil mi? İsim fiil. Bakalım şimdi ikinci cümleye. Herkes gidince öğretmen konuşanları yanına çağırarak, çağırarak, gidince, gidince, incince ve çağırarak, arak, erek. Arkadaşlar bize neyi verir? Zarf fiil değil mi? Zarf fiil. Bir de ne var arkadaşlar ikinci cümlede? Konuşanlar var. Konuşanları derken konuşanları buradaki an, en arkadaşlar bize neyi veriyor? Sıfat fiili. Böylelikle arkadaşlar cümlelerde yer alan fiilimsileri beraber bulmuş olduk. Arkadaşlar dersimizin sonuna geldik. Sizlere yazılarınızda başarılar diliyorum. Sınavlarınızda başarılar diliyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinize iyi günler dilerim.